Kare çocuk SS düetler yerinde. Yarına çıkar mıyım, o benim elimde. Reşkol in the flex, eskimez iş tenimde. Evet, tranko taşıyorum iç cebimde.
Damağımda kaldı bu eti bol hop. Yaz arkada kaldı bu yeni snowboard. Markada Burton, hacım no scope. Yetiş dedim Newton, gözüm osmor.
En az 2 ay, işim lirikal. Ya, Reçkol level up, elim double cup. Fazlası da var ya, olacağız tabi hal. Kafamıza denk sürttüğüne pelesenk. Yeah, eğer istemediysek İbrahim Tatlıses gibi mazı pek. Yeah.
Kolum abi bebek gibi no face. Havalı face, iki paketli the lace. Söyle gundi şişeler ödeme pes. Yeni danslar yine bedel yeni Benz. Konum abi göndermeden bilemeyiz. Yine tam taste tadımladım enfes. Sokak off base the boy multiplay. Deney yanıl dey olabilir bir deney.
Bunu görebilmek için denedim şans. Yeni tarz, şimdi ise işlerimizi hep rast. Medikal, dolu cepler derimi ihtadaki mas.
Selam aleyküm ah. Gözleri Toronto imparator. Parolunun 80'de parabol. SS'de tombola bir baron ol ya da bir barakon. Almaz sandın karakol. Bu konuda Fransız İspanyol. Türk Liga Karala ve Interpol. Girdiğim havaları gönderin babalara, cepleri boşaltsın İstanbul. Erkeğim yeni bir erkekte drive by. Gözlerim mühendise döndü dumandan. Çantalı way içinde de Nike var Bumblebee. Döndü silahlar kor ateşi döndürüp söndür bye bye. Bu güneşi üstüme çevirdi ayla. Yo nine nine my my nine. Bir diğer line olsa super line.
Aleyküm selam sorup dururlar diyorum tamam ya, yine beni bulurlar. Konum soran çok bulunur her yol Özlüce trap boy. Dedim bir ay yok, yine soran çok. Peros Blancos. Cebimde taşıyorum iki silah. Cüzdanım dolu ve kabım lila. İster hep Özlüce'den bir villa, İstesin alamaz bile bir dal. Atacağım kaç sen bacadan gir. Yapılan maç bile buna dahil. Alacağım risk ama kazanan biz sen denemezsem diyor bana narsist. İş vermemiş bak Peros Blancos. Üstünde ilgi var çıktı piyango. İsteyip durma bak sana tamam yok. Recep yak döner sağdan sol.